Merhaba arkadaşlar, ben kendi nitelikli inceleme bir kez daha buyurduğunuzu buradan sizlere duyurmak istiyorum. Bilmem artık farkında mısınız değil misiniz? Ne olur ne olmaz diyerek ki bu videoda ne olacak? Bu videoda Fredd sonu yok, işe yaramıyor taktikler, evim üç oda bir kasvetken yine tazyikler, ifrit amacını tasdikler. Kırmızı şarkısında bilmem ne yapmış ne etmiş hiç haberim yok açıkçası, öyle söyleyeyim. İlkay arkadaş istediği için, yani İlkay arkadaş deyince böyle birazcık solcu gibi oldu ama İlkay Aydın diyelim. Kendisi daha önce beni Goblin'le tanıştıran isimdi. Yani Goblin'i ben bayağı sevdim. Onu hesaba katarak Fredd şarkılarına tepki çekmeye karar verdim. Tabi bundan sonra Fredd'le ilgili videoların gelip gelmeyeceği tamamen dinleyicilere bağlı. İstek olması lazım arkadaşlar. İyi güzel istekleriniz oluyor tabii ki. Tabii ki de isteyeceksiniz de. Ben sonra o isteklerinize bakıp video çekiyorum ama izlenmiyor. Hani şu an İzlenme benim için önemli. Hiç izlenmeyecek videoları da çekmemin bir anlamı yok. Boşa emek veriyormuşum gibi oluyor. Zaten kanal yavaş büyüyor dediğim gibi. Ben biliyorsunuz yani benim bu uğraşımdan başka bir şeyim yok. Bu işi ben meslek haline getirmeye çalışıyorum. Bunu iş haline, işim haline getirmeye çalışıyorum. Neyse, lafı fazla uzatmadan hemen sonu yokla başlayalım. Ama öncesinde eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Başlayalım.
Düşündükçe daha kötü sonu yok. Koşuyorum ecelime, sorun yok. Anksiyete, paranoya, monoton. Bu vodvil ve vodka ile maraton. Düşündükçe daha kötü sonu yok. Koşuyorum ecelime, sorun yok. Anksiyete, paranoya, monoton.
Üf, bayağı sevdim, daha şimdiden hemen like'ımı yapıştırıyorum. Şunu sileceğim, hani Bedo Medo dinlemek yerine al sana dinleyecek birisi işte. Hava o hava, arabesk bir hava var gibi bir yandan, çok arabesk değil ama sözler daha şimdiden çok daha iyi bence Bedo'dan, öyle söyleyeyim. Ne diyor? Düşündükçe daha kötü sonu yok. Koşuyorum ecelime sorun yok. Anksiyete, paranoya, monoton. <laughs> Bu vodvil ve vodka ile maraton. Çok kıyak başladı bence şarkı. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Hani bence Bedo Medo dinleneceğine bu isim gayet dinlenebilir. Vodvil'de arkadaşlar bir tiyatro türü, toplumsal sorunlara mizahi bir e, açıdan hicveden tiyatrodur. Yani mizahi açıdan hicvetmek ne kadar oldu bilmiyorum ama <laughs> mizahi açıdan hicvetmek yani, evet doğrudan hicvetmek de diyebilirsin aslında. Neyse işte bakan bakar artık o muhabbete. Çok kıyak başladı şarkı bence. Sevdim dediğin gibi. Hemen devam edelim.
Bu vodvili ve vodka ile maraton. Aynı dünle aynı düzlem, farklı rakam aynı pürüz. Gazlayan da yakanlar da aynı pürmüzü. Eh, saymıyorum gündüzleri, tanıyamıyorum hiç kimseyi artık. Beni durdurma eh, değil fikriniz umrumda. Bla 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 konuşun aynayla. Grrr. Uzağım alayınıza, ulayım bambaşka, tutunmam o çarka. Distopik paradise, acımaz arsız yapar seni bu yaralar. Rötuşlar aralar, Hafızam paramparça, kapanır kapılarda açarım evvelallah. Düşündükçe daha kötü sonu yok. Koşuyorum ecelime sorun yok. Anksiyete, paranoya, monoton. Bu vodveli ve vodkayla maraton.
İşte bu ya. Yani rap müzikte böyle duygusal havaları çok sevmiyorum, sevmiyorum, ayağına girdim tabii ki. Hep söylüyorum hani bu havaları çok sevmiyorum ama işte mesela istisna bayağı sevdim. Tabii buradaki o duygusal duygu yoğun hava biraz daha farklı. Daha böyle kişisel bunalım, yani o aşk meşk muhabbetleri değil de kişisel bunalımlar dile gelmiş burada. Kıyak işte. Bu şarkı gayet kıyak olmuş. Bayağı bayağı sevdim, öyle söyleyeyim. İlk defa Fredd dinliyorum ve bundan sonra da Fredd dinlemeye devam edeceğim.
Devam edeceğim, devam edeceğim.
Cillop, hemen sözlere bakalım. Aynı dünle aynı düzlem. O farklı rakam aynı pürüz. Gazlayanda yakanlarda aynı pürmüz. Pürmüzde bir çeşit alev çıkartan, alev püskürten bir şey arkadaşlar. Saymıyorum gündüzleri, tanıyamıyorum hiç kimseyi, artık beni durdurma. Değil fikriniz umurumda, bla bla konuşun aynayla. <laughs> Güzel. Uzağım alayınıza, olayım bambaşka, tutunamam o çarka. Gerçekten bambaşkaymış. Kıyak. Distopik paradise. Acımasız arsız yapar seni bu yaralar. Rötuşlar aralarda, hafızam paramparça. Kapanır kapılarda açarım evelallah. Ha, burada daha ayrı olacak artık, şunlara dikkat edin diyeceğim ama yani çok da önemli değil ama ayrı olacak. Kapanır kapılar da açarım evelallah. Güzel. Sonra nakarat kısmı geliyor. Nakarat zımba gibi olmuş. Çok kıyak şarkı olmuş ya.
Düşündükçe daha kötü sonu yok. Koşuyorum ecelime sorun yok. Anksiyete, paranoya, monoton. Bu vodveli ve vodkayla maraton. Boş laflara sarıl sonra gerçeklere darıl. Fırtınayı atlat, meltemlere yıkıl. Kaçar herkes yelkenleri yakıp. Bu gemi benim, yerim deniz, bitik yanım. Ben ne bu, çünkü tek savaştım ben. Eğilmedi boynum, ne çok güreştim ben. Değişmedim hala, beni görmüyor neden? Sızlanamam anla, uyandım rüyadan, mutluyum yalandan.
Üf, ne biçim şarkı yapmış adam ya. Gerçekten bomba. Hiç böyle bir şey beklemiyordum, öyle söyleyeyim. Baya yetenekli bir isimmiş. Sözler de bir o kadar iyi. Boş laflara sarıl, sonra gerçeklere darıl. Jilet. Fırtınayı atlat, meltemlere yıkıl. Kaçar herkes yelkenleri yakıp. Bu gemi benim, yerim deniz. Bitik yanım benimle boğul. Üf, ne biçim. Çünkü tek savaştım ben, eğilmedi boynum. Ne çok güreştim ben, değişmedim hala. Beni görmüyor neden sızlanamam anla. Uyandım rüyadan, mutluyum yalandan. Evet arkadaşlar, şimdi muhabbet şu. Hani verse dediğiniz şey zaten bir çeşit şiir formu. Şiir formuna yakın bir metin okuyoruz. Hatta bazı rapçilerin verse'leri bildiğin koşuk gibi. Dolayısıyla şiirle bu kadar ilintili bir şeyse söz konusu olan, yani bu niteliği bekliyor insanın. Tabi her rapçiden bekleyemezsin yani. Ben Fero ayrı, Agabi ayrı, hep hep söylüyorum. Uzi ayrı değerlendiriliyor. Evet, ben öyle değerlendiriyorum. Evet ama hani bu işte kendini gösteren bir Söz, lirik biçimi. Böyle herkesin çok sevebileceği bir şey değil. Biraz daha böyle derinlikli, bir şeylere böyle ilgi duyan insanların daha çok tercih edeceği bir tür. O yüzden az dinleniyor mesela. Fredd de muhtemelen az dinlenen M C'lerden. Ama kıyak olmuş, gayet kıyak. Tükenir olanaklar, sonunu seçip atla burası senin aptal. Yarının meçhul hala, dünüm bugünüm aynı. Bu döngü nada salih, benimle biter abim. Bitirelim ya, bayağı coştum ben.
Koşuyorum ecelime sorun yok. Anksiyete paranoya monoton. Bu vodveli ve vodka ile maraton. Düşündükçe daha kötü sonu yok. Koşuyorum ecelime sorun yok. Anksiyete paranoya monoton. Bu vodveli ve vodka ile maraton.
Çok iyi. Klip hakkında hiçbir şey söylemedim. Söyleyeyim, zımba gibi olmuş. Neden? Çünkü o şarkıdaki buhranı klipte de görüyoruz arkadaşlar. Eski bir evde, metruk bir evde tek başına takılan Fredd'i görüyoruz. Çok kıyak olmuş. Yani daha böyle övüp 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 cılkını çıkarmak istemediğimden hemen diğer şarkıya geçeceğim. üç Oda bir Kasvet. Hani ismi birazcık böyle acaba klişe gibi mi gelse de bakalım, acayip merak ettim bu şarkıdan sonra neler olacak şimdi görelim. Bu arada kim ne yapmış ona da bir bakalım Fredd'de. Produced by E B demiş. Beat de çok kıyak olmuş. Sevdim gayet. Mix Mastering Yoko. Valla bravo ya. Yönetmen Tarık Aynagöz. Kurgu Tarık Aynagöz. Kamera asistanı Mehmet Taşova. Işık asistanı Mert Çemek. Yine bir son emek var. Hemen üç Oda bir Kasvet'e geçelim. Bakalım orada kim? Yine Beat E B, Mix Okan Çam, Mastering Dirty Cat, Cover Art Video Tarık Aynagöz demiş. Bakalım, çok merak ediyorum. Geliyor. Yalnız bu arada gerçekten efsane ya. Daha başlar başlamaz çok güzel bir görüntü çıktı karşımıza. Bakalım zımba gibi bir şey gelecek gibi. Ben bayağı sevdim bu cover art muhabbetini. Devam.
Ay işe yaramıyor taktikler. Evim üç oda bir kasvetken hmm, yine tazikler. İfrit amacını tasdikler. Ay işe yaramıyor taktikler. Evim üç oda bir kasvetken ay yine tazikler. İfrit amacını tasdikler.
Evet, hemen kestim. Neden? Çünkü nakarat kısmında zaten Fredd yine yakaladı. Fredd yazıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Gerçekten kalemi iyi. Ne diyor hemen bakalım. İşe yaramıyor taktikler. Evim üç oda bir kasvetken. Evet, o klişe havada olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü önüne ve sonrasına bak. Kullanım gerçekten yerinde. Yedirmiş yazdığı şeyi. İşe yaramıyor taktikler. Evim üç oda bir kasvetken. Yine tazyikler. İfrit amacını tasdikler. Burada ifrit dediği bunun işte cin olarak düşünebilirsiniz. Şeytan olarak düşünebilirsiniz. Binbir Gece masallarında çok kullanılan bir tabir arkadaşlar. Bakalım devamında neler olacak? Çok merak ettim. Hatta like'ımı da yapıştırıyorum. Daha şimdiden sevdim.
Yok hiç ucu bucağı ona kalsa yakardı sönerken dayandım ölümlere kaç kez. Reva mı hep ağrı Reva mı heba mı bilinmez. Kafam allak bullak ya. Hmm. Elim boş küsüm aynalara. Tersim aynalara, aykırı alışılana, atladım kaygılara. Oh, oh. Vakit geçmez böyle derken geçer ömür, önüm beton asık yüzüm ama senet sözüm ah. Otobandır zihin, kornalar ve küfür, bu cehennem sönmek bilmez istediğin kadar tükür ah. Çöker hüzün teğet geçer bugün huzur, benim kusur benim ateş benim sorun, gülüp yarıl ah. Sarıldım hep suçlarına benim sanıp ben insanım, zayıf yanım bu ve benle barışmayın. Ay işe yaramıyor
Güzel. Bu şarkıyı da sevdim. Önceki daha bombaydı ama sözlere bakalım hemen. Yok hiç ucu bucağı, ona kalsa yakardı sönerken, dayandım ölümlere kaç kez. Reva mı hep ağrı, devamı heba mı bilinmez. Bayağı iyi ya. Şu açıdan iyi, mesela sözcükleri kullanırken kasıntı bir şey görmüyoruz arkadaşlar. Reva, deva, heba. Mesela burada bir bütünlük yakalamış. Yani anlatmak istediğini bütünlüklü bir biçimde anlatabilmiş burada. Dayandım ölümlere kaç kez. Reva mı hep ağrı, deva mı heba mı bilinmez. Yani ağrının reva mı görüldüğü kendisine, yoksa deva mı olduğu ya da kendisine heba mı ettiğini aynı anda tek dizede söyleyebilmiş ve hiç de sırıtmamış bu. Çok kıyak diyorum ben. Kafam allak bullak ya, elim boş küsüm aynalara, tersim aynalara, aykırı alışılana, atladım kaygılara. Evet, alışılmışın dışında olmaktan bahsediyor burada. Kendisini alışılmışın dışında işler yapan biri olarak görüyor. Nitekim öyle. Kıyak. Vakit geçmez böyle derken geçer ömür. Önüm beton, asık yüzüm ama senet sözüm. Otobandır zihin, pornolar ve küfür. Bu cehennem sönmek bilmez istediğin kadar tükür. Evet. Otobandır zihin, kornalar ve küfür çok kıyakmış. Bu şarkıda benim tuttuğum söz bu oldu galiba, bilmiyorum. Sizin arkadaşlar bu arada sevdiğiniz bölüm ya da sevdiğiniz bar neresiyse yazın yorumlara. Çöker hüzün, teğet geçer bugün huzur. Benim kusur, benim ateş, benim sorun, gülüp yarıl. Sarıldım hep suçlarına, benim sanıp, ben insanım, zayıf yanım bu ve benle barışmayın. Gayet kıyak sözler yine.
taktikler. Evim üç oda bir kasvetken hmm, yine tazikler. İfrit amacını tasdikler. Ay işe yaramıyor taktikler. Evim üç oda bir kasvetken ay yine tazikler. İfrit amacını tasdikler. Ne yaman havadis alem. Yani bir değişik malikane, zahirinde bir serap amiyane ama talepkarı ızdahiyane. Daha ne daha ne ayya, sahnedane tayya, sayar rub ahayya maya.
Bana neyimi sorma.
Evet, ne dediğini çok anlayamadım, o yüzden durdurup sözlere bakacağım, merak ettim çünkü. Ne yaman havadis alem, havadis haber demek. Yani bir değişik malikane, zahirinde bir serap amiyane ama talepkarız dahiyane mi? Üf, sözler zımba ya, gerçekten zımba arkadaşlar. Zahir de dış yüz, görünüş, açık belli anlamlarına geliyor ama bir de yardım eden, destekleyen, arka çıkan anlamı var. Daha ne daha ne, sahne daha ne, sayar rubai hayyam. Tabi Hayyam'ı biliyorsunuz artık, Rubai'nin ne olduğunu da biliyorsunuzdur Hayyam'ı biliyorsanız. Bana neymiş sorma. Biri gününe gün eder, biri bir alır bin öder, kaderine söver, yine katlanır söylemez, biri ister hep ölemez, yaşarken gülemez.
Biri gününü gün eder, biri bir alır bin öder. Kaderine söver, yine katlanır söylemez. Biri ister hep ölemez, yaşarken gülemez. Güneştir doğamaz, biri denizdir taşamaz. Çiçektir açamaz, kavrulur solamaz. Bu vazoyu kıramaz, biri kabuktur kanamaz. Çabuktur kaçamaz, yamuk bu terazi.
Evet, şarkıyı ben sevdim. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Son kısma bir bakalım, sonra devam ederiz. Güneştir doğamaz, biri denizdir taşamaz, çiçektir açamaz, kavrulur solamaz, bu vazoyu kıramaz. Biri kabuktur kanamaz, çabuktur kaçamaz, yamuk bu terazi bir yara saramaz. İşte bu, yani şiir formuna biraz daha yakın bir isim gördüğünüz gibi Fredd. Kıyak olmuş arkadaşlar. Ben şarkıyı sevdim diyecek bir şey yok. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda mutlaka belirtin. Eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı arkadaşlarınızla paslamayı unutmayın. Şimdi hatta klip özelliği gelmiş, videolardan istediğiniz kısımları kırpıp doğrudan sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz. Yaparsınız artık bir şeyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.